Hazırsak bugünün ilk özdeyişi. Şimdi önce birinciyi ben yapıyorum, tamam mı? Bu videoları kayıttan tekrar tabii ki de eğer e, senin için o gün ağır geçmişse mutlaka bir kez daha dinlemeni öneriyorum. Şimdi hazırsak başlıyorum. Demiş ki birinciyi ben yapıyorum, ikinciden sonrakiler sizin. İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, ruhen ameliyat etmek için uyandırmak gerekir. Şimdi bu cümlenin arkasında sizce nasıl bir kelime var? Tek kelime istiyorum. Bu cümleyi anlatan tek kelime hangisi? Hadi bakalım. Bir kelime, yazdıklarınızı sadece ben görüyorum. Ruhsal dönüşüm. O olabilir, o işin vurucu kısmı olabilir. Uyarı. Evet. Bu cümlenin arkasında yer alan ifade ne daha farkındalık diyor. Candan farkındalık diyor. İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, Zeynep gerçeklik diyor. Batuhan farkındalık diyor. Gerçeği görmek. İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, ruhen ameliyat etmek için uyandırmak gerekir. O zaman burada arayacağımız kelime tabii ki de farkındalık olmalı arkadaşlar. Farkındalık uyandırmak, değil mi? Şimdi bu cümlenin bana Türkçeden Türkçe'ye çevirisini bir yaptınız. Bu cümle ne demek istiyor? Evet, tam bir cümle halinde istiyorum ki çünkü bu cümleye dökülmüş haller size metin analizinde katkı sağlayacak. Hadi bakalım. Ne demek? Bu cümlenin Türkçesi ne? Neyi anlatmaya çalışıyor bize? Farkındalığı verdi, tamam. Bedenen ameliyat etmek için uyutmak. Bunun farkındalığını yaratmak. Tamam. Sonrası peki? Peki ya sonrası? Evet. Var mı bir baba yiğit? Bir bordo bereli yorumlayacak. Bir bordo bereli tanımlayacak. Evet. Gö- insanın bilincini uyandırmak için ruhsal bir şey gibi olağan durumun farklı yönlerini görebilmek. Hmm. ALES'te böyle bir şey sorulsa bu cümlede anlatılmak istenen hangisidir dese ne diyeceksiniz? Evet. Ha. Aslında ne diyor? İnsanı iyileştirmek için, insanı iyileştirmek için fiziksel ve ruhsal olarak kişide farkındalık yaratmak gerekir demek istiyor. Söylemek istediği şey bu değil mi? Bu adamın anlatmak istediği bu, ameliyat etmek derken onu iyi hale getirmeye, kötü halden iyi hale getirmeye çalışıyor değil mi? İyileştirmek için de fiziksel, ruhsal yönde farkındalık yaratmanız lazım. Birinci cümlemiz bu. Anlaştık değil mi? Aforizma yorumlama tamam değil mi? O zaman ikinci aforizmamız, ikinci özdeyişimiz geliyor. Ne dersiniz? Muhtaç bırakıp yardım etmek planlanmış bir cinayettir.
Arkasındaki anahtar kelimeyi önce vermeniz lazım. Önce buranın anahtarı ne? Hadi bakalım. Ölümü gösterip sıtmaya ikna etmek. Tamam ama arkasındaki olay ne? Kötülük, bencillik, tefeci. <laughs> Hayır. Evet, planlı kötülük, planlanmış. Evet, hainlik, narsistlik, sinsilik, görünüşte iyilik, vicdansızlık. Başka? Arttırın, bu cümlenin arkasında başka hangi anlamlar var? Süreklilik, sürekli size mahkum olması. Evet. Buyurunuz. Ne olduğunu bilip aktaramamak normaldir. İşte o aktardığın zaman doğru yönü yakalayacaksın. Hadi bakalım. Demek ki kelime bilgin çok az Elif Karga. Kelime bilgin çok az olduğu için bunu yorumlayamıyorsun. Bu tip sorular ulaşılabilir olarak gelecek size. Hadi bakalım. Zorla zihnini. Muhtaç bırakıp yardım etmek planlanmış bir cinayettir. Aslında burada evet. Bağlılık. Batuhan çok iyi ama peki size bir şey söyleyeyim. Şuna katılır mısınız? Şuna eyvallah der misiniz? Stratejik davranma. Stratejik davranma değil mi arkadaşlar bu? Anlatmak istediği şey daha çok iyi. Bilinçli kötülük, bilinçli etkinlik. Stratejik davranıyor şu an. Yani biz stratejik davranırken olumlu ya da olumsuzu düşünmeyiz. Kendimiz için iyi olanı düşünürüz. Doğru mu? Karşı taraf olumlu davranmış, karşı taraf e, işte efendime söyleyeyim kötülük görmüş, iyilik görmüş. Önemser miyiz? Önemsemeyiz. Bunun arkasında yatan kelime stratejik davranmak. Şimdi burayı bir yorumlayın. Elif burayı yorumla. Zorlan ve yanlışlarını da söyleyeceğiz. Burada arkadaşlar yorum yapın ki yanlışınız doğrunuz birbirinden ayrılsın. Hadi bakalım. Bu cümlenin arkasında nasıl bir Türkçe sözcük var? Buyurunuz. Türkçe anlam daha doğrusu. Ne dersiniz? Hmm. Evet. Yapıştırın gelsin. Yanlış olsa da herkes konuşacak. Hadi Ozan, Timuçin yapıştır. Gerçekler bir gün yüzüne çıkacak. Gün yüzüne. Hayır. Gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla yani yalanla alakalı, saklamakla, sırla alakalı bir durum yok. Gitti. Planlı davranarak kötülük yapmak. Bunu cümle haline dök. Senin söylediğin ifade. Bunu bir cümle haline dök ki ana düşünceyi yakalayabilelim. Şimdi bu cümlelerde ana düşünceyi yakalatmaya çalışıyorum size. Yani bir soyut ifadenin altında ne var? Kendini iyi göstermek adına yanlışı seçmek kötü bir davranıştır. Yanlışı seçmek değil. Seçmek dışında her yeri doğru. Seçmek dışında her yeri doğrudur. Evet.
Hmm, bir kişiye kötülük yapmak için onu bağımlı kılmak gerekir. Güzel, iyi yerden yakaladı. Evet. Ha. Şimdi, evet, karşı tarafın iyi niyetini kullanarak kendisine muhtaç etmek, aynı şeyi söyledin şu an Duygu. İnsanları uzun dönem yönetmek için sürekli size mahkum olmalarını sağlamak. Ha. Peki o planlı bir cinayettir ne demek? Onu bir söyler misiniz? Minnet duygusu. Yarat. Bunun içinden minnet çıkar mı? Evet. Bunun içinden minnet duygusu çıkar mı? Birinin sana minnettar olması çıkar mı? Neresinden çıkar? Evet. Zorunlu bir minnet. İyilik yapıyor değil mi? Ha, muhtaç bırakıp yardım ediyor. Demek ki kişiyi zor durumdan kurtarıp, evet, bilinçli ve planlı bir minnettarlık yaratmaya çalışıyor değil mi? O zaman yorum şu. Bilinçli şekilde yapılan iyilik sonucu karşıyı minnettar bırakmak aslında kişiye tamamen zarar vermektir. Ha. Şimdi söylemek istediği bu değil mi? Sana helal olsun Zeynep. İşte bu. Aradığım cevaplar cayır cayır geliyor. Mis gibi. İşte o minnettar kısmı önemli. Muhtaç bırakıyor aslında, stratejik davranıyor. Ve ne yapıyor? Sana yardımmış gibi gösteriyor. Yani sen, aa, çok teşekkür ediyorum zor durumda bana yardım ettiğini karşılamaya çalışıyor. Bu bir cinayettir diyor. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Üçüncüsü geldi. Şimdi Zeynep çok iyi hale geliyorsun. Süper. Mesela sınavda minnettar mı bize? Evet. Bağlılık. Zaten minnettar olma birine iyilik noktasında yaptığı iyilik sonucu bağlılığını gösterme durumudur. Tamam mı? Anlaştık mı? Güneş elmayı tatlandırırken biberi acılaştırır. Kabahat güneşte değil özdedir. Cümlenin güzelliğine bir bakın. Tam ÖSYM'lik cümle. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Ferhan yürü. Ferhan yürü. Direkt o. Evet. Ferhan. Ferhan e, senin yürüyen bir meydan Larios olduğunu düşünmeye başlıyorum. Yani o verdiğin seminerden sonra bu olay tamamdır. Karakter, kimlik, kişilikten bahsediyor Candan. Doğru mu Hasan? Peki bana bu cümlenin arkasındaki Ceren, bu cümlenin arkasında ne var? Hangi anlam var bu cümlenin arkasında? Buyurunuz.
İnsanların olaylara yaklaşımı kişiliğiyle alakalı bir durumdur. Olumlu ya da olumsuz yaklaşmak kişinin elindedir. Ha. Yaklaşmak derken işte bu. Sema çok iyi. Sema'nın cevabını alıyorum arkadaşlar. Bitti. Şu otomatik cevaptır. Sema mükemmel bir cevap bu. İnsana karşı yapılan davranışa verilecek tepki o kişinin kendisine bağlıdır. Yaklaşımdan bahsetmiyor. Bu cümlenin içerisinde tepki var arkadaşlar. Yaklaşımdan sonraki süreç tepkidir. Birisine iyilikle yaklaşırsınız. İyilik sonucunda onun söylediği ifade ya da davranış tepki olur. Anlaştık mı? Bu cümleden yaklaşım çıkmaz. Anlaştık mı? Karakter ve insana karşı yapılan davranışa verilecek tepki kişinin kendisine, kendisine derken karakterine bağlıdır demek istiyor. Müthiş.